İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Amerika Kongresi liderlerinin daveti üzerine ortak oturumda yaklaşık bir saat süren konuşma yaptı. yedi Ekim iki bin yirmi üçteki Hamas'ın saldırıları Amerika'daki bin dokuz yüz kırk bir Pearl Harbor ve iki bin bir İkiz Kule saldırılarına benzediğini savunan Netanyahu, Amerika Başkanı Joe Biden'a Gazze saldırılarında İsrail'e verdiği destek ve gururlu bir Siyonist olduğunu söylemesinden dolayı teşekkür etti. Netanyahu, Gazze'de sivillerin öldürülmesiyle ilgili açıklamaların yalan olduğunu öne sürerek, "Duyduğunuz tüm yalanlara rağmen Gazze, şehir savaşları tarihinde savaşmayan sivillerin savaşanların kayıplarına göre en düşük olduğu yerdir" iddiasında bulundu. Geçen hafta Refah'a gittiğini ve İsrail ordusu komutanları ile görüştüğünü söyleyen Netanyahu, burada kaç sivil öldürüldüğü sorusuna bir bombanın şarapnel parçasının Hamas'ın silahlı bir personeline çarptığı ve bu nedenle istemeden iki düzine insanı öldürdüğü tek bir olay dışında hiç sivilin öldürülmediği şeklinde cevabını aldığını öne sürdü. Netanyahu, kongre üyelerine İsrail'in Gazze'de sivilleri korumak için çok çaba sarf ettiğini anlatarak sivil ölümlerden Hamas'ın sorumlu olduğunu iddia etti. Gazze'ye kırk binden fazla insani yardım konvoyunun geçişine izin verdiklerini öne süren Netanyahu, Gazze'de yeterince yiyecek alamayan Filistinliler varsa bunun nedeni İsrail'in bunu engellemesi değil, Hamas'ın bunları çalmasıdır şeklinde iddiada bulundu. Netanyahu'nun yaklaşık bir saat süren konuşması boyunca her cümlesinin sonunda Amerika Kongresi üyeleri tarafından ayakta uzun uzun alkışlanması dikkat çekti. Amerika Kongresi'nin Filistin kökenli tek üyesi Rashida Tlaib'in Netanyahu'nun konuşması boyunca elinde savaş suçlusu yazan bir pankart tuttuğu görüldü.